Sevgili dostlar, hepinizi Kadıköy vapurundan sevgiyle selamlıyoruz.
Güzel günlerimiz olsun.
Biz bu vapur yolculuğuyla nereye gidiyoruz acaba?
Kadıköy desem?
Moda seksen bir bin üç yüz dediğimiz an aklımıza ne geliyor?
Elbette ki Barış Manço.
Biz bugün Barış Manço'nun Moda'daki müze evine gidiyoruz.
Ya da çocukluğumuza, gençliğimize dönüyoruz.
Çok güzel bir yolculuk yapacağız sevgili dostlar.
Evet, zaten bu vapur yolculuğuyla, martılarla beraber bu aslında bugünün güzel geçeceğini gösteriyor. Bugün hava güzel. Dedim ki hanıma, haydi kalk giyin de çıkalım biraz.
Bak, cıvıl cıvıl kuşlar ötüyor, dalları basmış erikle kiraz.
Bakalım seksen bir bin üç yüz Barış Manço Moda'da, Barış Manço Müze Evi'nde bizleri ne tür hatıralar bekliyor?
Bu gezimize davetlisiniz. Buyurun başlıyoruz. Kadıköy İskele'de vapurdan iniyoruz ve çarşıyı yürüyerek Moda'ya ulaşıyoruz. Moda'da karşımıza çıkan bu güzel köşk, Barış Manço'nun arabası bizi daha gezinin ilk saniyesinde etki alanına alıyor. Müzeye doğru heyecanla bakıyoruz ve gerçekten şu an hissettiklerimizi size anlatmanın imkanı yok.
Kesinlikle, hem de domates, biber ve patlıcanı gördüğümüz zaman.
Domates, biber, patlıcan şarkısı kulaklarımızda yankılanırken seksen bir bin üç yüz adresini görüyor, daha da heyecanlanıyor ve kapıdan içeri giriyoruz. İşte karşımızda Barış Manço'nun yaşadığı ev. Bizleri çok eskilere götürecek bu özel geziye hazırız. Bahçeye şöyle bir göz atıyoruz. Barış Manço işte bu yollardan geçmiş, neler düşünmüş kim bilir diye düşünüyoruz. Bizi arkadaşımız Eşek karşılıyor. Şarkıyı tekrar söylüyoruz. Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Köşke giriyoruz. Alt salondayız. Barış Manço'nun piyano başında durduğu balmumu heykelini görünce heyecandan ne düşüneceğimizi bilemiyoruz.
İnsan neredeyse gerçeğiyle karşı karşıya kaldığını düşünüyor aslına bakarsan.
Çok güzel bir an. Sizlerle bu ortamı paylaşmanın heyecanıyla Barış Manço'nun salonunda birbirinden değerli ve özenle seçilmiş eşyalarını, yeğeni tarafından yapılan büstünü ve o güzel ortamı görüyoruz. Öyle güzel bir ikindi vakti ki pencereden süzülen ışıklar duvardaki tablolara, köşedeki koltuklara, vazo koleksiyonuna ve ödül odasına o kadar güzel vuruyor ki Barış Manço'nun kendine has dünyasının içindeyiz. Büyük usta ne söylemiş?
Ben ne çağdaş Türk ozanı, ne çağdaş Dede Korkut, ne de günümüzün Nasrettin hocasıyım. Sadece yirminci yüzyılda yaşamış ve o yüzyıla damgasını vurmaya çalışan bir Türk'üm. yirminci yüzyılın Türk müziğini yapıyorum.
İşte bu düşünceleri ve yaptığı müzikle yüzlerce ödül almış Barış Manço. Evinin bir köşesinde ödüllerinin sadece bir kısmını muhafaza edebilmiş. Ben bir şarkıcı, besteci olarak bu dünyaya gelmedim. Düşüncelerimi aktarmak üzere geldim. Bu, gün geldi şarkı söylemek oldu. Gün geldi bir televizyon programında çocuğun saçlarını okşamakla oldu.
Ben hep sizin şarkınızı söyledim.
Yemek salonuna geçiyoruz. Yemek salonunda penceredeki küpür perdeler, masa, sandalyeler, camlı dolaptaki objeler gerçekten çok etkileyici ve farklı bir zevkin ürünü. Ve masa üzerinde bizi çok duygulandıran bir camekan. Barış Manço'nun otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz gecesi ölmeden önce masaya bıraktığı ajandası, cep telefonu ve araba anahtarlığı mahzun, biz hüzünlü.
otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz Pazar gecesi maalesef Barış Manço'nun kalbi daha fazla dayanamıyor. bir Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz Pazartesi sabaha karşı bir otuzda aramızdan ayrılıyor.
Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamıyor. Barış Manço'nun cenaze töreni Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en kalabalık törenlerinden biri olarak tarihe geçiyor sevgili dostlar. Salonun yan tarafındaki odada büyük ustanın kıyafetleri sergileniyor.
Alt salonda yemek bölümündeyiz. Yemek salonunda birbirinden kıymetli eşyalar tüm detaylarıyla bizleri kendine davet ediyor.
Evde kullanılan mobilyalar arasında Moro imzalı saatli şamdan takımı, Rus kilisesinden avize, Steinway piyanosu, bin dokuz yüz iki Chicago yapımı Story Clark marka org, bin dokuz yüz dört yılında Türkiye'ye gelen bir Fransızın çeyizinden dokuz parçalık yatak odası takımı, üçüncü Napolyon yatak odası takımı ve Art Nouveau komod ve Villais imzalı büstler bulunuyor.
Birbirinden kıymetli tabloları da göz ardı etmek olmaz. on sekizinci yüzyılın romantik ve oryantalist eserleri, Fahri Kaptan imzalı Göksu manzarası ve Fransız ressam
Girodet'in orijinal Louvre Müzesi'nde sergilenen Ataların Gömülüşü isimli tablonun kopyası bulunuyor. Evi gezerken sadece müzikle, Barış Manço'yla değil, evdeki eşyalarla da geçmişe doğru bir yolculuk yapıyoruz. Öyle değil mi sevgili Gonca?
Evet, eşyaların tarzı Barış Manço'nun müziğiyle, düşüncesiyle olduğu kadar yaşam tarzıyla, beğenisiyle ve ilgi alanlarıyla ne kadar farklı biri olduğunu bize gösteriyor. Örnek karşımızdaki bu güzel cam vazo koleksiyonu.
bin sekiz yüz elli ile bin dokuz yüz kırk arası Victorian Glass ve Belle Epoque olarak adlandırılan Art Deco ve Art Nouveau tarzı camlar iki yüz adet ve bunlar kırmızı ve pembe gibi çok az bulunan parçalara da sahip. Yeşil ise en çok kullanılan renkmiş bunların arasında. Koleksiyonda bulunan kırmızı ve mor camlar Fransa'dan, şeffaflar Belçika, Hollanda ve Almanya'dan, yeşil ve maviler ise İngiltere'den alınmış.
Salonun orta yerindeki sehpa. Sehpanın ayaklarındaki detaylar gerçekten göz alıyor. Hepsi farklı, hepsi sıra dışı. Karşıdaki sedef kakma büfe. Üzerinde de Barış Manço'nun yeğeninin elleriyle yaptığı büst. Büfe göz alıcı. Hepsi farklı, hepsi özenle seçilmiş.
Şimdi bunlar tabii böyle bakınca şimdiki gençlere birazcık aşırı süslü ya da cafcaflı gelebilir ama bizim dönemimizde, hatta bizim çocukluğumuz zamanında bunlar gerçekten nadir bulunan eserlerdi.
Ödülleri görüyoruz. O yıllara ait dergilerin hepsinin detayları burada ve salona uzaktan şöyle bir bakıyoruz.
Şimdi hep beraber üst kata çıkıyoruz. Üst katta bizi ailenin yatak odaları karşılıyor. İlk oda misafir odası.
Biraz evvel bahsettiğimiz gibi hakikaten yatak odaları tarihi özellikler de taşıyor.
Bütün eşyalar kendine has güzellikte zaten dikkat çekiyor. Odanın içindeki müzik aletleri formundaki vitrinler, bakın bateri davul şeklinde bir dolap ki içinde Barış Manço'nun efsanevi özellikteki yüzükleri sergilenmekte.
Sevgili Gonca, hakikaten şuradan şöyle bakınca gerçekten bir müze.
Yaşayan bir müzeymiş ev zaten. Bugün bize büyük hatıraları sunan gerçek bir müze şeklinde hizmet veriyor. Koridordaki güzel ayna dikkat çekiyor. Evin üst katında Doğukan ve Batıkan'ın odası. Odalara girdiğimizde bizi Barış Manço'ya ait çok güzel bir arşiv karşılıyor.
iki Ocak bin dokuz yüz kırk üç tarihinde İstanbul'da doğan Mehmet Barış Manço'nun öncelikli olarak diplomalarını görüyoruz.
Barış Manço aynı zamanda bir ressam. Çok iyi bir koleksiyoner ve gezgin.
Evet, müzisyen, şarkıcı, besteci, aranjör, söz yazarı, T V programcısı.
Ve bizleri Adam Olacak Çocuk programıyla bugünlere hazırlayan bir
Önemli kişilik diyelim. Zira sevgili dostlar, sizleri bilemiyorum ama benim gerçekten şehirleri, ülkeleri, doğayı, dünyayı diyelim keşfetmemde Adam Olacak Çocuk ve Barış Manço'nun emeği büyük.
gezerken, öğrenirken insanın ne çok güzellik kazandığını biz Barış Manço'dan öğrendik. Kurtalan Ekspres hafızalarımızda hala yerini korurken Barış Manço'nun sadece ülkemizdeki değil tüm dünyadaki çocuklara kucak açtığını da bu müzede çok iyi görüyor ve anlıyoruz. Aile fotoğraflarına bakıyoruz. Müthiş bir koleksiyoner demiştik. İşte bu kolyeler farklı kişiliğinin de en güzel sembolü.
Bestelediği iki yüzün üzerinde şarkısı var ve kendisine bu şarkılar on iki altın ve bir tane platin albüm ya da kaset ödülü kazandırmış.
Barış Manço vapurunu görüyoruz.
Ve ardından yazılan yazılar. İşte burada Barış Manço'nun hem iş hem özel hayatına ait birçok detayı fark ediyoruz.
Evet, o bizden biriydi, halktan birisiydi.
Halkı hiçbir zaman küçümsemedi, sahip çıktı, kendinden ayırmadı. Yaptığı televizyon programlarında da bu duygu ve düşünceyi bizlere çok doğru aktardı. Bu camekanda Barış Manço'nun dünyayı gezerken kullandığı pasaportu, paraları ve renkli kravatları ve bir rakamını görüyoruz. Nedir bu bir rakamı Çağrı?
Türkiye'de gezerken eskiden e, nüfusun yanına her, her sefer gittiğinde kendisini de bir olarak eklerdi.
yediden yetmiş yediye programını izleyen herkes bu detayı hatırlayacaktır. Ve kasetler, plaklar hepimizin evlerinde baş köşedeydi değil mi sevgili dostlar?
Barış Manço özellikle de e, bizim neslimizi herhalde çocukluktan itibaren etkileyen bir kişi. Ama bin dokuz yüz elli sekiz yılından bu yana da Türk sanat dünyasının kilometre taşlarından birisi.
Hafızamızın kilometre taşlarından birisi desek çok yerinde olur. Barış Manço zamansız bir insandı. Zaman yolcusuydu. Bizleri de o yolculuğuna ortak etti. Büyük gurur.
Düşünsene sevgili Goncacığım. İlk albümünü yapıyorsun. Albümünün ismi iki bin yirmi üç.
Bu çok önemli ve iki bin yirmi üçte en büyük hayali bastonla dahi olsa sahneye çıkıp Doğukan'la birlikte o şarkıyı seslendirmekmiş, çalmakmış. Kısmet olmadı ama iki bin yirmi üçte her yerde bu güzel şarkı çaldı. Tıpkı evinin basamaklarının piyano şeklinde oluşuydu. Hepsi bir nota sevgili dostlar. Her basamak ayrı bir nota.
Yüksek öğrenimini Belçika'da Kraliyet Güzel Sanatlar Akademisi'nde tamamlıyor sevgili Barış Manço. Çok iyi derecede İngilizce ve Fransızca konuşuyor. Bunun haricinde bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Ekim ayında T R T bir'de çocuk ve aileye yönelik biraz evvel de bahsettiğimiz yediden yetmiş yediye isimli Türk televizyonculuğunda şimdiye kadar ulaşılamamış bir rekora imza atan Türkiye'nin de en uzun ve en başarılı televizyon yayıncılığını yapıyor.
Köşkün zemin katına doğru iniyoruz. Karşımızda Baba Bizi Eversene filminin afişi. Gerçekten gülümseyerek o günleri hatırlıyoruz. Çok sevdiğimiz bir filmdir.
Şövalye odasına geçerken ilk başta diyorsunuz ki night room ne alaka? Ama aslında burası hakikaten bir şövalye odası.
Barış Manço bir şövalyeydi.
Aynı zamanda da bir ressamdı. Dolayısıyla resimleri yaparken koyduğumuz o şövalye bu odanın çifti anlamına geliyor. Ve burada bir sırrı da açıklıyoruz sevgili dostlar. Beş şair bir abide derken işte bu paralar anlatılıyordu.
Evin içinde her köşede şarkıların sırrı karşımıza çıkıyor.
Bahsettiğimiz üzere Barış Manço neredeyse her şarkısında bir atasözü kullanmıştı ve bir şeyden bahsetmişti.
İşte o şeyin sırrına ermek her kula nasip olmazdı.
Bu evin tarihi bir ev olmasından da ötürü evin tabanına kadar inmiş olan Barış Manço burayı tadilat yaptırırken o tarihi kısımlarında aslında hem kendisi için hem de eşi için odalarla donatmış.
bin sekiz yüz ellili yıllarda yapılan bu köşk Barış Manço'nun eline geçtikten sonra aslında aslına ulaşmıştı.
Evet, gördüğünüz gibi burası hakikaten insanı birkaç yüzyıl geriye doğru götürüyor.
Çalışma masasının üzerindeki boyalar Barış Manço'nun resim yaparken kullandığı boyaların aynısı. Boyalar hala orada ilk canlılığıyla duruyor.
İnsan sanki kapıyı şöyle dönünce, arkasına bakınca Barış Manço'yu görecek gibi oluyor burada.
Gerçekten öyle bir his, müzenin her köşesinde Barış Manço bizi gözlüyor gibiydi. Burada müzenin gerçek taş tuğlalarını görmek de mümkün. Aslına uygun şekle getirerek değerine değer katmış. Gerçekten kıymet bilmiş usta. Bir fotoğrafın gölgesinde kapılardaki detaylara dikkat çekiyoruz. Şövalye odasından kış bahçesine doğru ilerliyoruz. Karşımızda bir konser afişi. İşte o yılları hatırlıyor ve bir tahtla karşılaşıyoruz. Bu taht aslında bir kapı. Tarihi bir kapıyı satın alan Barış Manço bir taht yaptırmış ve Bal Böceği şarkısında da işte bu tahtı kullanmıştır.
Kış bahçesine doğru ilerliyoruz. Manço ailesi evin tarzına uygun olarak düzenledikleri bu bahçeye Limonluk adını vermiş. Kış bahçesinde ziyaretçileri karşılayan Kurtalan Ekspres grubu üyelerinin enstrümanları dikkat çekiyor. Birbirinden kıymetli fotoğraflar, müzik aletleri, Barış Manço'nun büstü, bambaşka bir ortam var burada sevgili dostlarımız. Barış Manço ruhunu hissedebileceğiniz sakinlikteki huzur yuvası gibi bir mekan ve müzikle hasbihal. İçi boş tencerenin bu dünyada, bu sofrada yeri yok.
Halil İbrahim'in, evet,
İşte o tencerede Barış Manço zekasıyla bizleri selamlıyor ve bizler heyecan duyuyoruz.
aynen öyle. Muhteşem bir yer.
Bir kişinin adı en son ne zaman telaffuz edilse o gün ölmüş oluyor insan. Yani bir e, fizik olarak bu dünyayı terk etmek e, çok da önemli bir şey değil. Nasıl günde hepimiz terk edeceğimiz için ve milyonlar terk ettiği için. Ama adınız anılmadığı gün gerçek anlamda bu dünyayı terk etmiş oluyorsunuz.